bin dokuz yüz seksen bir yılında Samsun'da doğdum. Ee, Anadolu Üniversitesi İşletme Bölümünden mezun olduktan sonra iki bin üç yılında sigortacılıkla ilk tanışmam Commercial Union'da gerçekleşti. Ee, o dönem bireysel emeklilik ve hayat sigortası satarak sigortacılıkta iki yıl aktif sahada satış görevinde bulundum. Daha sonra yine aynı şirkette ilk yöneticilik deneyimim iki bin altı yılında İskenderun Şube Müdürü olarak başladı. iki bin sekiz yılında farklı bir sigorta şirketinde American Life'da şube müdürü olarak bir şirket değişikliğim oldu. Daha sonra AvivaSA'da iki bin on iki yılından iki bin on dokuz yılına kadar Acenteler Kanalı Bölge Yöneticisi olarak çalışmalarım devam etti. iki bin on dokuz yılında Neolife Grup Sigorta Brokerlığını kuruluşunu gerçekleştirdim. Bu benim uzun yıllardır hayalini kurduğum bir alandı. iki bin on dokuz yılında e, Haziran ayında e, kurumsal hayatı sonlandırarak kendi şirketimi kurdum. E, Neolife Sigorta e, olarak da, Neolife Brokerlık olarak da e, Eylül ayında ruhsatımızı aldık. iki bin on dokuz yılının Eylül ayında. iki bin on dokuz yılının Eylül ayından bu yana da şu anda aktif olarak e, hayat ve hayat dışı branşlarda e, satış yapmaktayız. Brokerlık ruhsatını e, iki bin on dokuz Eylül ayında aldık. Eylül'den sonra e, ekran kuruluşlarımız vesaire zaten Kasım ayını buldu. E, Tam böyle yoğun bir şekilde satışlarımız, çalışmalarımız başlamışken e, talihsiz bir şekilde e, iki ay sonra e, pandemi dönemine e, denk geldik. Dünyada zaten çok ciddi anlamda bu anlamda bir e, kaotik bir durum oluştu. Biz de yeni şirket olarak bu süreçte neler yapmamız gerektiğiyle ilgili olarak hızlı bir şekilde aksiyonlarımızı aldık. O süreçte e, Mart ayının on beşinden itibaren e, home office çalışmaya başladık. E, bir Mayıs'a kadar tamamen home office'tik, hiç ofis açmadık. E, bir Haziran bir Mayıs itibariyle de e, içeride toplamda on kişiyiz. Arkadaşlarımızı e, parça parça, yani üçerli gruplar halinde dönemsel olarak ofiste Mayıs'tan Haziran'ın başına kadar çalıştık. bir Haziran itibariyle de tam kadro olarak ofisteyiz ve sahadayız.
Bu süreçte çok etkilenmemeye çalıştık. Özellikle yeni işlerde gerçekten bir duraksama oldu. Biz de yeni bir şirket olduğumuz için tabii bu bizi ister istemez biraz etkiledi. Ama genel itibariyle bu dönemi bile atlatmayı başardık. Quick'le tanışmamız şöyle oldu. Ben kefalet sigortası ile ilgili zaten bu kuruluş sürecinde çok ciddi kafamda projeler vardı. Quick Sigorta'da benim girdiğim dönemde kefalet sigortasında sektörün en çok üretimini yazan sigorta şirketiydi. Bu şekilde bir e, diyalogumuz oldu ve gerçekten başlar başlamaz da çok güzel işlere imza attık ve hala da atmaya devam ediyoruz. Aslında kefalet sigortasıyla tanışmış olduk Quick Sigorta ile ve diğer branşlarda da üretimler yazmaya devam ediyoruz. Şu anda Neolife Broker'lık olarak yirmi dokuz tane sigorta şirketiyle çalışıyoruz. İçeride on kişilik bir kadroyuz benimle beraber olmak üzere. Her branşta uzman arkadaşlarımız bulunmakta. Finansal sigortalarda, bireysel emeklilik ve hayat sigortasında, bireysel ürünlerde ve kurumsal ürünlerde olmak üzere şu anda branşlaşmış durumdayız ve ilgili uzman arkadaşlarımızla beraber de. Çünkü biz Neolife Broker'lık olarak sadece poliçe satmanın yeterli olmadığını çok iyi farkındayız. Önemli olan poliçe satıldıktan sonraki verilecek olan hizmette bizim için hepsinden daha önemli bir nokta. O yüzden de her alanda uzman arkadaş bulunduruyoruz ve müşterilerimize bu anlamda da en iyi hizmeti vermek istiyoruz. Bu şirketi kurarken çok büyük hayallerle kurdum. Bu benim zaten bir hayalimdi. Ee, ve yaklaşık olarak tam bir yıllık bir süreçtir şu anda e, aktif bir şekilde devam ediyoruz. Bunun satış kısmı pandemi sürecini de göz önünde bulunduracak olursak aslında çok kısa bir süre. beş altı aydır aslında satış yapıyoruz diyebilirim. Ve şu anki ivmemiz gerçekten çok iyi bir noktada ilerliyor. Ee, sahadan da bunun pozitif dönüşlerini alıyoruz. Ee, bundan bir yirmi yıl sonra neyi hayal ediyorum diye soracak olursanız, e, Neolife Broker'lığın e, gerçekten hani kurumsal, sağlam temellere dayanan, e, ulusal ve uluslararası alanda da, reasürans tarafında da çok büyük işlere imza atan, e, kurumsallaşan, benim de daha önce e, yaklaşık on yedi yıldır kurumsal sektördeki deneyimlerimi e, şirketime aktarabildiğim ve e, büyüyen bir şirket hayal ediyorum. E, evliyim, iki çocuğum var, bir oğlum bir de kızım var. E, Samsun'da doğdum. Samsun'da doğduktan sonra dokuz yaşıma kadar Ünye'de e, yaşadım. Ondan sonra Ankara'ya ailemizle beraber geldikten sonra e, Yine lise sona kadar Ankara'daydım. Ee, Üniversiteyi Eskişehir'de okudum. Eskişehir'de okuduktan sonra e, iş hayatına yine tekrar Ankara'da başladım. Ankara'da iki yıl çalıştım. iki yıldan sonra İskenderun'da bir sene görev yaptım. iki sene görev yaptım. Arkasından İzmir'de yaşadım ve iki bin dokuz yılında da evlendim. Sigortacılığa ilk başladığımda e, sene iki bin dört yılında Commercial Union'dayken e, sahada görev alıyordum, e, satışta. Bizim bölgede bir gün telefon geldi. E, müşteri şikayet var, kim ilgilenmek ister dedi. Ben de müşteri şikayetlerini çok severim. Hep de genelde olumlu anlamda karşılar ve satışa dönüştürürdüm. O yüzden hemen hiç düşünmeden ben ilgilenirim dedim ve telefonu arkadaş bana bağladı. Daha sonra telefondaki ses sadece bağırıyordu. Ee, bu dedim bu şekilde olmayacak, bir ziyaretinize geleyim, tam problemler nedir ve onları anlamak isterim dedim. Neyse biz e, şu anki eşimin o zaman ziyaretine gittim. Ve o zaman tabii e, buzlar tamamen çözülmüştü ve hatta yeni bir satış yaparak da görüşmeden ayrıldım. Daha sonra müşteri olarak bir altı ay boyunca sürecimiz devam ettikten sonra da yavaş yavaş artık e, şu anki evliliğimize giden yol e, başladı. Ve o şekilde bir müşteri şikayetiyle aslında tanışıp e, dört senenin sonunda da e, evliliğin, evliliğe giden bir yol oldu. Oğlum bu videoyu e, yirmi sene sonra izlediğinde umarım seninle bir tane de olsa Beşiktaş maçına gitmişizdir diye hayal ediyorum. Ee, kızım sana da şunu söyleyeyim. Geceleri çok az uyutuyorsun bizi. Çok ağlıyorsun. Umarım o gözyaşların ilerleyen dönemde sana mutluluk olarak geri dönmüş olur. Yok. <laughs> Eklemek istediğim bir şey var mı? Yok.
Quick, ekonomik, pratik, anında sigorta. Quick.